Tavşanlara bak. Yusuf. Ne kadar çoklar. Bunları besleyelim mi?
Evet.
Hadi baban gelsin, parasını versin, bunları besleyelim. Al bakalım. Bunlarla şimdi tavşanları... Dur, yarısını ben alayım. Al içinden anneciğim bir tane. Biraz al içinden. Heh, şimdi onu tavşanlara ver, bak bekliyorlar. Aşağıdan ver, aşağıdan daha kolay olur. Ya ne kadar tatlı. Yusuf, tavşanları besliyorsun. Yusuf Phuket'te tavşanları besliyor.
İçeri girebilir misin oğlum?
Aa, içeri girebilir misin Yusuf? Ay, bunlar niye böyle kaçışmaya başladılar?
Hadi sen de gir içeri.
Aa, niye böyle hareket etmeye başladı bunlar, inanmıyorum. Sana oğlum, nasıl yiyorlar yemeklerini. Çok acıkmışlar bunlar. Hemen geliyorlar, baksana bir sürü geliyorlar. Onlara da ver. Heh, onlara da ver. Aferin anneciğim. Ay çok tatlı bunlar ya. Keçilere bak nasıl tatlılar.
Uzat, uzat elini.
Elinle yedirebilirsin keçileri.
Uzat.
Yedir yedir. Ay.
Uzat oğlum, uzat, uzat.
<laughs> Anneciğim çok acıkmışlar. Bunlar çok acıkmış, karınları yazık. Bunlar ne, kaz mı bunlar da? Bunlar da ördek mi bekliyorlar? Ördeklere de veriyoruz yemek. Ördekler de acıkmış. Bak bizi takip ediyorlar Yusuf. Çok acıktıkları için bizi takip ediyorlar bunlar. Yedir yedir anneciğim. Keçiler doysun, keçilerin karnı. <laughs> Bıraktın, o kendi yer şimdi. Bak ördekleri de doyuruyoruz. Hay bunlar kazmış. Kazla ördek ikisi de varmış burada. Baksana. Ver ver yesin yesin. Acıkmışlar yazık. Ver ver ver. Heh, aferin anneciğim. Heh. Çok güzel yiyorlar ya. Şunların tatlılığına bak.
Yavru keçiye bak, getir getir oğlum.
Aynı senin gibi bebek bir tane keçi var burada. Ama bunlar dışarı çıktılar. Yusuf birazcık korktu onlar dışarı çıkınca.
Ha, o annesiymiş ya.
Aa, baksana yavruya. Çok tatlı. Çok minik bir yavru. Yusuf şimdi devekuşlarını besleyecek. Bakın. Aa, anneciğim içeri atmayacaksın. Yanlış yaptın. Besleyecektik onları şimdi elimizle. Yusuf geliyor ama ne kadar yavaş yavaş geliyor baksana. <laughs> Deve kuşunun güzelliğine bak.
O.
Tamam yedirelim onu, hadi doyuralım karnını.
O. Tamam okey.
Acıkmış.
Yusuf burada deve kuşunu doyuracak şimdi. Nasıl yavaş yavaş geldi.
Oo.
Çok yavaş hareket ediyor.
Bak de geliyor.
Bak o da geliyor.
Ama o çok hızlı koşuyor.
Yavaş yavaş geliyor. Hadi. Hadi doy. Hadi. Yusuf atma. <laughs> Yine attı ya. Yusuf atarak değil, uzatarak vereceksin.
Şöyle tut elinde oğlum.
Bak bekliyor.
Bak alıyor o zaten. Böyle tut.
<laughs> Buldular yerden yiyorlar şimdi.
Yok yok yok, hayır. O yıkmaya çalışıyor.
Gel bakalım, gel deve kuşu gel. Senin adın ne acaba? Senin adın ne olsun? Uzun boyunlu. Heh, ver anneciğim, ver ver, doysun karnı. Uzat uzat uzat. Aa anneciğim doymuş o galiba, yemiyor. <laughs> Yemiyor oğlum. Bu ne ya? <laughs> Sevsene bunu bir. <laughs> Bir sev bakalım. Canlı mı acaba? Değil tabii ki, şaka yaptım. <laughs> Tavuklara bak ne kadar farklı. <laughs> Çok tatlısınız siz, değişik tavuklar, puantiyeli. Yusuf, timsahlara bakar mısın?
Bunlar gerçek mi?
Bir sürüler, gerçek tabii. Kıpırdıyor, gördün mü? Bak, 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 bak. Bak şuna bak. Devasa bir timsah.
Anne.
Ay gidiyor. Eyvah.
Anne.
İnşallah yanımıza çıkmaz.
Bak burada da burada.
Orada da var. Hem de ağzını açmış, şuna bak.
Ağzına.
İnşallah yanımıza gelmez. Biz burada tavşanları da besledik. Bir sürü hayvanlar gördük. Yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.